Excimer lazer bundan yıllar önce, uzun yıllar önce ortaya çıkarıldığında tek bir teknik vardı. PRK adını alıyordu bu teknik ve sadece o uygulanıyordu. Daha sonra yıllar içerisinde bu yöntemin sakıncaları giderildi ve şu anda sakıncasız bir PRK yöntemi var. Ama PRK sınırlı bir yöntemdi. Belli numaraların üzerindekilere uygulanamıyordu. Dahası uygulandığında hastayı uygulama sonrasında 4-5 gün epeyce hastaya eziyet veriyordu. Gözde batma, yanma, kanlanma, sulanma oluyordu. Kişiler gün ışığına, oda ışığına çıkamıyordu. Loş ortamda kalma ihtiyacı hissediyorlardı birkaç gün. Yani eziyetlice bir yöntemdi. PRK'nın bu eziyet yaratıcı unsurları da epeyce günümüzde azaltıldı ve uygulanma spektrumu da arttırıldı. Örneğin eskiden 4 numaranın üzerindeki kişilere, miyoplardan bahsediyorum, PRK yapılması biraz zordu. Şimdi 6 dioptre, 6 numaraya kadar bunu yapabiliyoruz. Astigmat hemen hemen hiç düzeltilemiyordu PRK ile. Günümüzdeki PRK teknolojisiyle astigmatlar epeyce düzeltilebiliyor. 2 hatta 3 dioptriye kadar astigmatlar düzelebiliyor yeni teknolojinin yarattığı faydalarla, yararlarla. PRK'nın hipermetroplara uygulanmasını pek istemiyorduk. Hala çok istemiyoruz. Hem daha yüksek numaralı miyoplara, daha yüksek numaralı astigmatlara ve hem de hipermetroplara uygulamak için yeni bir yöntem zaman içinde geliştirildi. Bu da lasik. Lasik dediğimiz yöntemde korneadan kuru soğanın içindeki zar kalınlığında 1 milimetrenin yaklaşık olarak %10'u kalınlığında, onda biri inceliğinde bir zar kaldırılır önce. Bu zar tamamen kesilip çıkarılmaz. Menteşe gibi göze bir yerinden bağlıdır. Bu zar kaldırılır, bir şapka gibi yana alınır. Sonra bu zarın altında kalan kornea dokusuna excimer lazer uygulaması yapılır. Sonra da zar, o tül gibi incecik zar, orijinal konumuna, özgün konumuna getirilip yatırılır ve hemen oraya yapışıp kaynar bu zar. Bu yöntem lasik yöntemi adını alıyor. Lasik'in sunduğu avantajlar şunlar oldu. Çok daha yüksek numaraları düzeltebilmeye başladık. 14 numaraya kadar miyopi neredeyse düzeltilmeye başlandı. 4 numaraya kadar olan astigmatlar düzeltilmeye başlandı. 5 hatta bazı merkezlerde 6 numaraya kadar hipermetroplar düzeltilmeye başlandı. Üstelik ameliyat sonrası, işlem sonrası da hastaların konforu bozulmadı. Yani PRK'da olduğu gibi batma, yanma, ağrı gibi yakınmalar hastalardan uzak tutulabildi.
O nedenle lasik şu anda da klasik, standart bir altın uygulama tarzında belirdi. Bu iş burada durmadı elbette. Ara yöntemler de çıktı. PRK ile lasik arasında yer alan yöntemler. Mesela PRK prensibiyle yaptığımız ama lasikteki gibi bir zarı kısmen kaldırıp tekrar örtme gibi ara yöntemler. Lasek, epilasik gibi yöntemler. Bunlar da hala kullanılabiliyor başarıyla seçkin, seçilmiş vakalara tabii. Intralase diye bir yöntem kullanıldı. Intralase'de yapılan şey lasik. Tek farkı lasikte zarı özel bir mikrotom dediğimiz cihazla biz çizerek çıkarıyoruz. Burada ikinci bir lazer uygulayarak bu zar açılabiliyor, kesilebiliyor. Ama görünen o ki lasik ve intralase arasında uygulamadan 3 ila 6 ay sonra geçtiğinde temelde hiçbir fark yok. O nedenle lasik ile intralase birbirlerine eşit yöntemler olarak ele alınabilirler. Ve tabii son zamanların flash ilerlemesi, gelişmesi Presbymax oldu excimer lazerde. O da şu, 40 yaşından sonra yakın görmemiz bozulmaya başlar biliyorsunuz. 40 yaşından sonra gelişen okuma zorluğu daha önceki excimer lazer yöntemleriyle giderilemiyordu. Presbymax artık excimer lazer teknolojisinin son aşamasının oluşturuyor. En modern, en uç noktasını oluşturuyor. Bu da şu işe yarıyor. Excimer lazerle hastanın miyopisi varsa miyopisi, hipermetropisi varsa hipermetropisi, astigmatı varsa astigmatı düzeltiliyor. Ama 40 yaşın üzerindeyse bu hasta aynı zamanda yakın okuma sorunu da bu lazerle gideriliyor. Bu yönteme Presbymax deniyor. Bizim çok yoğun uyguladığımız bir yöntem ve çok bizi mutlu eden bir yöntem. Aldığımız sonuçlarla çok keyif duyduğumuz bir yöntem. Kişilerin artık 40 yaşından sonra gazete okurken, tırnaklarını keserken, cep telefonlarıyla mesaj atarken ya da kol saatlerine bakarken gözlük takma ihtiyacı artık bu yöntem sayesinde kalmayacak.